Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Beyhan her ne kadar intikamını almak için Gülperi ile Bekir ile karşı karşıya gelse de Savaş Beyhan'ı durdurmak için elinden geleni yapacak. Fakat Beyhan bu kez herkesi karşısına alacak. Ta ki intikamını alana kadar. En son Bekir Bey'in hastaneden çıkmasıyla Gülperi her ne kadar mutlu olsa da bir yandan da üzülecek. Çünkü en son Bekir Bey'in hastaneden çıkmasıyla Gülperi'yi de alıp köye gideceğini Emir'e söyleyecek. Tabi Emir de ne yapacağını bilemeyecek. Tabi Gülperi'nin köye gitmek istemediğini anlayan Emir yeni bölümlerde babadan kalma evlerini Bekir'e ve Gülperi'ye vermek isteyecek. Tabi Bekir ilk başlarda kabul etmese de sonradan Gülperi'nin mutsuz olmaması için Emir'in teklifini kabul edecek. En son Masal'ın eski okulunu tekrar gitmek istemesiyle Kemal yeni bölümlerde Masal'ı eski okuluna yolcu etmek için ona güzel bir sürpriz yapacak. Tabi Masal'ın mutlu olduğunu gören Mert o da çok mutlu olacak ve Narin annesinin mutluluğunu gözleriyle gördükten sonra annesinin Mülayim Bey'le bir yuva kuracağı için çok mutlu olacak ve en büyük destekçileri Narin olacak. Kemal kızının gitmesine üzülse de Masal'ın mutlu olmasına da sevinecek. Emir ise şimdilik Gülperi'ye aşkını söylemese de ileriki bölümlerde artık Gülperi ile evlenmek isteyeceğini Bekir Bey'e söyleyecek ve Bekir de bunu mutlulukla kabul edecek. İyi seyirler, hoşça kalın.